En son Dragos dönüş teknemiz kalktı. Pastamızı kestik. Çok güzeldi her şey. Çok güzel yardımcı oldunuz. Ekip harikaydı.
Biz aslında Evrim'le 2,5 senedir ilişkimiz var, beraberiz. Ama evlenmeye son 3,5-4 ay önce karar verdik. Ve Eylül'de mi Ekim'de mi evlensek, Temmuz'da mı evlensek diye düşünürken Temmuz kararını aldık. Aslında bu yani ecnebilerin challenging dediği bir karardı. Çok bir sürü soruna gebeydi. Fakat insanın kendini en rahat hissettiği yer bir aile, bir de profesyonellerin eliymiş. Biz çok profesyonel bir ekiple karşılaştık. Bizden önce bir şeylerin düşünüldüğünü, planlandığını fark etmek insana bambaşka bir rahatlık veriyor. Sanıyorum biz de o rahatlığı hissetmişsinizdir diye düşünüyoruz. Eğer sizi istemeden kırdıysak kusura bakmayınız tabii ki. Ama çok güzel bir gece yaşattınız. Bize bu gece rüya gibi gelecek geçecek. Aa bu kadar mıydı diyecek dediler. Gerçekten de öyle. Bu rüyayı siz var ettiniz. Çok çok teşekkürler. Liya'ya teşekkürler, değil mi?
Evet, teşekkür ediyoruz. Her şey çok güzeldi.
Sağ olun. Sağ olun.